Bizde şöyle bir talihsizlik oldu. Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir araba ya? Bu sefer de galiba Nesli geç kalıyor. Çok geç çıkmış evden. Bakalım yetişemezse mecbur ineceğiz. Şey var ya hani T L C'nin şeylerine dublaj yapıyorum.
Yapalım mı? Hadi bir şey de.
Evet. Merhaba, ben Pınar. E, bugün aslında alacak çok şeyim... Evet var var, evet var. Lanet olsun, tamam mı? Bu yüzden Almanya'ya gidiyorum ve alışveriş yapmaya. Ekonomiyi biliyorum. <laughs> Kötü oldu. Merhaba, ben Nesli. Tabii ki de hiçbir şey almayacağım. <laughs> Lanet olsun, buna inandınız mı? Evet alacağım, yine alacağım. <laughs> Kedilerime mama alacağım. Ee, mama alacağım tekrar. Ödül maması alacağım ve başka yaş mama alacağım. Teşekkürler. Hepimizi bir açlık bastı da o yüzden fırından bir şey alalım dedik.
Allah'ım baş köşede duruyor.
Nesli hiçbir şey almayacağım demişti. Siftah yaptı. Pepco'dan Stitch bardağı aldı iki tane. Şundan alacağım çünkü tam böyle bir yaz kokusu. Güneş kremi, yaz, deniz. Öyle bir koku. Bir euroymuş. Bundan evde bir tane vardı, kullanmamıştım. Bir de annem için alacağım. Türkiye'ye götüreceğim, onu da beraber yaparız belki diye.
Makyaj malzemesi bir ihtiyacım yok, o yüzden buraları es geçeceğim. Şunlar çok güzel ama ben sadece gerçi şunu açtım. Yılbaşı kutularından çıkmıştı. Çok farklı farklı hiç bilmediğim, duymadığım markalar var. Polonya markasıymış. İtalyan. Çin. Ben bunu merak ediyordum. Bu böyle şampuan aslında, boya değil ama gri saçları atıyorum on beş yıkamadan sonra şuna dönüştürdüğünü iddia ediyor. Fiyatı da bence ucuz değil. Saçınıza masaj yapıyorsunuz. iki ile beş dakika arası bekliyorsunuz. Sonra da normal şampuan gibi duruluyorsunuz. Deneyebilirim aslında. Bir bu soğuk tonu var, bir de bu sıcak tonu var. Bana bu uygun.
Beyaz.
Bilmiyorum, hiç kullanmadım. Bunun fiyatı neredeyse Viyana ile aynı, o yüzden bunu taşımayacağım.
Bir sürü siyah tişört var çünkü.
Ama bunun için özel şey de var. Direkt siyahlar için çamaşır deterjanı var, evet.
Çamaşır deterjanı.
Hani daha mantıklı olabilir.
Ha, biliyorum onu, evet.
Şeyin galiba, Perwoll'ün galiba.
Pervon, pervon karşı.
Şurada da var bak.
Altı.
Hani senin siyah çok şeyin var aslında, değil mi?
Siyah çok şeyim var, evet.
Mantıklı.
Annem bunu kullanıyor zaten evde.
Hmm. Şunu merak ettim bizim halı için ama bilemedim. Lütfen şaheserini bana gösterir misin Pınar?
Ama iki kişi.
İki kişi mi?
İkimizin.
Bence şey, Nesli'ninkiler şu kadar.
Ben yayıp koydum ama. <laughs> Şuraya baksana.
Of. Nasıl taşıyacağız bunları?
Bununla.
<laughs> Bununla. Hayır, bu kötü.
O ne?
Yeşil çaylı.
Aa. Aa, bir de böyle çeşidi varmış. Ha.
Bunu beğendim.
Ben bunu alacağım.
Ve yaz kokusu gibi böyle.
Evet.
Ama şey...
Diğerleri bir tık ağır kışlık koku. Onu bir sonraki gelişimizde alırız.
Hmm, gerçekten güzel.
Ya ben şunu çok sevdim de çok saçma. Evde bir sürü sabun var.
Alma. <laughs> Şey, bence alma.
Ben bunu alacağım ya.
<laughs>
Banyoya. O zaman buna veda ediyoruz.
Hı hı.
Yani bunu sonra alırız.
Buna veda ettik.
Ağustos'ta mı? Ben gitmeden.
İnşallah bir sonraki gel...
Aynen.
Aynen. İnşallah bir sonrakinde bundan alacağız. Kışa uygun diye. Neyse de gelince bundan alacakmış. Şey... Bizim sabun planlaması. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir araba ya?
Şurası benim arkadaşlar ama şurası sadece.
Ama üst üste. Bu, buradan kaç para çıkacak? Sakın şey yapmayı unutma. yüzde on indirim. Tamam.
App'ten mi yapılıyor?
Hı hı.
doksan dört.
Bak sen ne kadar aldın, ben ne kadar aldım? Kaç harcadın?
Kaç? O doksan yedi, oha.
İki gündür çanta böyle kös kös açılmayı bekliyor. Ama dedim hani video çekerek göstereyim, çıkartayım hepsini. Neler aldım göstereceğim. Aslında hani Pınar'ın alışveriş arabasıyla kıyaslandığında sanki benimki daha az tutacakmış gibiydi. Ben galiba hani yükte hafif, pahada ağır şeyler almış oldum. Onları size göstereceğim. Bir de şey garip gelmiş olabilir yani Viyana'dan kalktınız ne alaka Passau'ya, Almanya'ya gittiniz diye, eğer hani yeni takipçiler varsa. Şöyle bir videoda bahsetmiştim aslında, biz böyle kızlarla Klima Ticket isimli bir, bu arada sinekle tanıştırayım. Henüz kendisine bir isim vermedim ama evcil hayvanım. Ee, sabah yedide dün beni uyandırdı. Ee, kendisini yakalarsam dışarı atacağım. Öldürmeyeceğim. Atacağım. Çünkü Rafi çok karşı sinekleri öldürmeye. Sivrisinek de olsa. Konuyu ne güzel dağıtıyorum. Sinek sağ olasın. Neyse o benim evcil hayvanım, o yüzden <laughs> dahil olabilir arada, böyle biraz sinir ediyor beni. Ee, herhalde mama istiyor, bilmiyorum. Neyse, e, saçma espriler bir yana. Passau'ya neden gittik? Klima Ticket, Klima Bilet isimli bir toplu taşıma biletimiz var. Bir sene için geçerli ve Avusturya'nın e, bütün trenlerini, toplu taşımalarını kullanabiliyoruz. Gece trenleri vesaire hariç, böyle yataklı trenler. Hani istediğiniz zaman istediğiniz trene hop deyip atlayıp binebiliyorsunuz. Neredeyse hepsine. Ee, biz de bunu olabildiğince kullanmaya çalışıyoruz. Passau da Almanya'nın bir şehri. Tam böyle sınır şehri Avusturya'yla. iki saat uzaklıkta, iki saat on beş dakika mı ne? Yalan olmasın.
Ee, bir kez gitmiştik zaten kızlarla, bu sefer dedim video çekeyim. Almanya genel olarak vergiyi daha az koyduğu için ürünlere bazı şeyler de bir tık daha uygun oluyor. Yani her üründe değil ve aynı zamanda böyle çok aşırı fark da yok. Bazen işte elli sent, bir euro, bazen çok nadir iki euro benim gözlemim oynuyor. Böyle toplu alışveriş yapmak için işte ne bileyim e, eğlence olsun gidelim diye gittik. Pınar'ın ihtiyacı varmış, gelir misiniz dedi, dedik. Geliriz, yeter ki klima biletimizi kullanalım. Klima ticket de galiba seneye bayağı pahalı oluyormuş. Neyse artık lafı daha fazla uzatmadan, sineğim beni bölmeden başlayayım. Bir tanesini kendim için, bir tanesini annem için aldım. Bu scrub dediler çok meşhur oldu sanırım TikTok yüzünden mi bilmiyorum, böyle bu temizlik videoları vesaire var ya. Sıcak suya temas ederse yumuşaklaşıyor, soğuk suda e, sert oluyor. Banyo ve hani böyle lavabo temizliği için bence ideal. Aa, bunu bilmiyordum. Tefallerde de kullanılabiliyormuş, yüzeyi çizmiyormuş. Sonracıma bir, iki, bu iki tanesi İrem için, bir tanesi benim için banyo lifi aldık. Aslında buradaki D M'de, Bipa'da da var. Onlar birazcık daha sert ve kalın. Bu sanırım kullandıklarımın en güzeli şimdiye kadar. Pınar önermişti. Ondan beridir kullanıyorum. Bir tane böyle çamaşır makinesi temizliği için bu sefer toz bir ürün aldım. Ve farklı bir markanın. Geçen sefer hangi markaydı hatırlamıyorum ya. Böyle sıvı bir deterjan gibi bir şeydi, onu kullanmıştım. Bizde şöyle bir talihsizlik oldu. Makinenin, çamaşır makinesinin lastiğinin bir kenarı böyle koptu. Aslında çok küçük bir yer ama oradan böyle aşağı su sızdırmaya başladı. Birazcık zor oldu, biraz uzun bir süre çamaşırı nasıl yıkadım sormayın. Yani altlarına böyle havlular sererek, ondan sonra korkarak. Hani böyle sular seller akmıyordu ama tabii ki de yere damlıyordu. Altına sığacak şekilde böyle bir kap koyup o suyu yakalamaya çalışıyordum işte, havlular vesaire. Neyse, korkunç. Bir şekilde Rafi e, çok da uğraştı ama değiştirebildi lastiği. Amazon'dan sipariş etmişti lastiği, o yeni çamaşır lastiğini. Ben de hani şey dedim, orijinal olsun, hani önemlidir böyle şeyler vesaire. Orijinali yok mu dedi, bulamadım mı dedi. Orasını pek anlamadım açıkçası. Ama ne zaman ki o lastik değişti, sanki onun böyle bir yıkandıktan sonra kendi bir kokusu var. Ona bir gıcık oldum. Her zaman olmuyor ama bazı yıkamalardan sonrası sanki böyle lastikten bir koku geliyor. Geçirir mi emin değilim. Umarım geçirir. <laughs> iki yüz elli gram bu ve tek seferde kullanılıyor. Bu makinenin içine boşaltıyorsunuz. Normal altmış derecelik bir program başlatıyorsunuz. Aynı zamanda aslında kazan temizliği programı var. Geçen ama bir kullanım kılavuzuna baktım. Kazan temizliği için hiçbir şekilde deterjan kullanmayın diyordu.
Bunu zaten görmüştünüz alırken duş jeli. Aslında ben böyle ferah kokulara, temiz kokulara düşüyorum ama böyle bir yaz kokusu içinde kıpır kıpır ediyor insanın. O yüzden bunu aldım bir tane. Sonra durulamaya gerek kalmayan bir saç kremi aldım. Aslında bu geceden kullanılıyor sanırım. Hani yatmadan önce sürüyorsunuz, sabah böyle nemli saçlarla, güzel saçlarla uyanıyorsunuz. Ama ben sırf bu durulanmayan saç kremi olduğu için almıştım geçen sefer. Banyodan sonra o hani kıvırcıkların yaptığı gibi böyle sürüp ondan sonra şu şekilde yapıp e, işte saçlarım e, kıvırcık olsun istemiştim. Bence işe yaradı. Saçları kıvırcık olan tanıdıklara, eş dosta sordum. Onlar dediler ki hani bir jel de kullanırsın Göksu. Hiçbir marka araştırmadım aslında. Ee, göreceli de bence pahalı bir ürün aldım. İşe yarayacak mı hiç bilmiyorum. Sadece birkaç kez duymuştum adını markanın. Böyle bir jel aldım. Toplamda yüz elli mililitre. Diyor ki bayağı şey güçlü. Yani muhtemelen çok az kullanmak lazım. Yani kıvırcıklar bana gülebilir şu anda bilmediğim için. Bu arada inanmayacaksınız ama sineğim, evcil hayvanım şu an kameranın üstünde oturuyor. Bir yaklaşık beş dakikadır. <laughs> Yani ya da oturuyor da denmez, ne yapıyor işte, duruyor. <laughs> Yine konseptten çıktım. Ne diyordum, şu anda kıvırcıklar bana gülebilir ama çözmeye çalışıyorum. Çok e, zahmetli bir rutin bu kıvırcık olma rutini. Banyodan çıktıktan sonra ıslak saçlara bu, ondan sonra bu. Sonra istenirse e, saç yağı kullanılabilir yazmış. Bakalım nasıl olacak hani. Gerçi e, şu anda bakmayın birazcık yanıyorum sırf hani bir tık presentable olayım diye saçlarımı düzleştirdim, işte kamera karşısına geçtim ama yazın benim saçlarım hep topuz neredeyse. Çünkü dayanamıyorum böyle enseme falan değdiğinde. Milano'da mesela o kadar yanmama rağmen sırf böyle videoda hani e, resimlerde güzel çıkayım diye ilk gün saçlarımı açık bıraktım ama ikinci gün dayanamadım artık. Çünkü alnım geniş ya, böyle topladığımda ya da işte topuz olduğunda tam olarak alın kalıyorum. Ee, kahkül de olmuyor, o yüzden hani kahkül aslında güzel bir kaçış olabilirdi ama o da olmuyor, o yüzden böyle. <laughs> Sonra benim ee, artık hani yüz beşinci kez aldığım rolonumu aldım. Bir sürü şey kullandım ama elim her seferinde buna gidiyor. Bir tane arkadaşıma önermiştim seneler önce. O çok beğenmemişti. Hani cilt tipine göre, kişiye göre değişiklik gösterebilir ama benim en sevdiğim bu. Sonra gelelim aslında sanırım en pahalı ürün de bu. Umarım işe yarar. Hani bunu anlatmıştım zaten mağazadayken. Bilmiyorum tam olarak nasıl kullanacağım. Çünkü hani benim saçlarımın diplerinde sadece beyaz var.
Hani diplerine bunu sürüp sonra gerisini diğer şampuanla mı yıkamalıyım? Çünkü hani neden uçlarına bunu kullanayım ki? Bakalım, bir şeye giriştik ama olur umarım. Yani on beş yıkama sonrası görüşmek üzere. Sonra bu miniş Listerine seyahat için aldım açıkçası. Kaç mililitre bu? seksen mililitre. Bunların kapakları böyle korumalı oluyor ya. Bende aslında seyahat şişesi var ama onlardan sızıntı yapıyor. Dedim hani belki bunu taşıması daha güvenli olur. O yüzden bunu almak istedim. Yüz için güneş kremim bitmişti. Çoğu arkadaşım da bunu kullanıyor. Hani çok bir bilgim yok. Ben sadece seneler önce bunun birazcık renk veren bir versiyonu vardı. Hala var mı bilmiyorum. Onu almıştım ama hani tek bir sanırım tondu. Beni turuncu yapıyordu. Boynumla yüzümün farkı baya böyle komik oluyordu. Bir tane böyle annem için ayak kremi aldım. Bu markayı da bilmiyorum açıkçası. Birazcık deneme yanılma olacak. İçinde shea yağı varmış. Ondan sonra B üç E vitamini, Pro B beş, hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Bir de bulaşık makinesinin temizliği için bunu aldım. Daha önce ben Action'dan mı, yalan olmasın, Billa'dan mı böyle e, tabletler alıyordum. Makine normal bulaşıklarla çalışırken kullanılabiliyordu. Ama bunu tek başına kullanmak gerekiyor. Yani boş makinede kullanmak gerekiyormuş. Ve en az altmış beş dereceli bir program seçmek gerekiyormuş. Bakalım. Ben limonlu olanını tercih ettim. Yaz için biraz daha gerekli bir ürün. Kışın o kadar koku problemi olmuyor da hani yazın en ufak şeyde hemen maalesef kokmaya başlıyor. Sonra Sensodyne'in benim bu kullandığım diş macunundan aldım. Bu da diğerlerine göre bir tık daha pahalı. Hani inanın gerçekten farkı var mı bilmiyorum. Ama diş konusunda birazcık korkak olduğum için belki bir işe yarıyordur. Hani madem öyle iyisi neyse, daha doğrusu pahalı olan iyi midir bilmiyorum ama bundan tercih ediyorum. Memnunum şimdilik. Son olarak da böyle hiç kokulu çöp poşeti almamıştım ama yirmi beş tane böyle limonlu çöp poşeti almış oldum. Ee, çok bir şey değil aslında. Birkaç şey daha aramıştım. Neydi? Tuvalet, klozet için e, böyle yine hani içine atıyorsunuz sonra o bir gece bekliyor. Derin temizlik gibi bir şey. O tabletlerden alacaktım, bulamadım. Sonra anneme Marvis diş macunu bakacaktım. Onu da alamadım. Onu İtalya'dan almadığıma bu arada pişman oldum. Oranın markasıymış zaten. Ve fiyatı da uygundu. Annem o beyazlısını istedi. Trendyol'da falan galiba varmış ama hani böyle fiyat farkı çok oynuyor satıcıdan satıcıya. Dedim anne ne bileyim sahtesi falan var mıdır bilmiyorum. Olmadı hani Türkiye'ye gitmeden ona alırım buradan bir yerden. Aa, son dedim ama son değil aslında, pardon. Ee, bir de bu markayı hiç denememiştim. Nesli dedi ben hep bundan kullanıyorum. Hani daha uygun oluyor hem de iyi bir fark görmüyorum dedi. Aynen böyle bu kapsül versiyonunu aldım. Renkliler için içerisinde on sekiz tane var.
Bakacağız artık, hani yazın çok çok daha fazla çamaşır yıkanıyor, bilmiyorum sizde nasıl. Rafi bazen günde üç tane tişört değiştiriyor, o derece. O zaman sanırım alışverişim bu kadardı. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.